Gökmen Bey, tekrar herkese iyi akşamlar. Bütün e, izleyicilerimize ve konuklarımızı da DİSK adına selamlamak isterim. Evet, bugün DİSK olarak bütün Türkiye'de alanlarda, meydanlardaydık. Aslında hafta başından itibaren, pazartesi gününden itibaren iş yerlerinde başlayan e, eylemlik süreci bugün alanlarda, meydanlarda kendisini ifade etti. Ve salı günü biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi muhalefetin çağrısıyla bu zamları, vergileri konuşmak üzere toplandı. Ama maalesef iktidar milletvekillerinin e, oylarıyla böylesi bir görüşme reddedildi ve meclis aç kapa yapmış oldu. Aslında biz meclisin toplandığı o günde e, bugün işçiler konuşacak diyerek iş yerlerinden taleplerimizi ifade eden bir mücadele sürecini başlatmış olduk. Bugün de e, on üç bölgede, yirminin üzerinde kentte diskli işçiler diğer sınıf kardeşleriyle birlikte alanlarda, meydanlarda oldu. Gelirde adalet, vergide adalet için, insanca yaşamak için, bu zamların geri alınması için, adaletli bir vergi sistemi için e, sesimizi yükseltmek üzere bugün e, meydanlardaydık. Oldukça güzel, coşkulu, katılımlı e, eylemlikler gerçekleşti. Aslında bu bir mücadele sürecinin başlangıcı, yeni bir başlangıcı diyelim. Özellikle son iki yıldır Türkiye'nin içine girdiği yüksek enflasyonlu süreç ve yüksek enflasyon karşısında ücretlerimizin giderek daha fazla gerilemesiyle de birlikte biz gelirde adalet, vergide adalet talebiyle bir mücadele sürecini zaten yürütüyoruz. Ancak bu yeni bir başlangıç bizim açımızdan. Çünkü özellikle seçim sonrasında ardı arkasına gelen zamlar, akaryakıt başta olmak üzere sadece akaryakıta yüzde yetmişe yakın zam geldi seçimden bu yana. Bu iğneden ipliğe her şeye zam gelmesi demek aynı zamanda. Ve böylesi bir sürecin içerisinde olağanüstü bir yoksullaşma, gelir dağılımı adaletsizliğinde büyük bir bozulma, yani gerçekten büyük bir adaletsizlik var. Türkiye tarihinin gördüğü en büyük bölüşüm krizini yaşıyoruz. Hani hocalarımız şu an bir ekonomik kriz tarifi yapmıyor ama bir bölüşüm krizinden söz etmek mümkün Türkiye'de. Emeğin bütün ürettiğimiz değerden, milli gelirden, gayri safi yurt içi hasıladan aldığı pay Cumhuriyet tarihinin en düşük e, seviyelerini görüyor bugün. iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde biliyorsunuz bu oran yüzde yirmi beşlere kadar geriledi. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte böyle bir astronomik artış oldu, yüzde otuz beşler, ama zaten TÜİK bunu, bu artışı E Y T'den dolayı emekli olanlara e, ödenen kıdem tazminatı ödemeleri olduğunu ifade etti. Ve e, bu süreç, yani gelir dağılımı adaletsizliği, e, vergide yaşanan adaletsizlik, yani dünyanın en adaletsiz vergi sistemi Türkiye'de. Yani dünyada başka bir ülke yok ki Gö- Gökmen Bey işçisiyle patronu aynı oranda vergi ödesin. Dünyada başka hiçbir ülke yok ki dolaylı vergiler dediğimiz K D V, Ö T V'nin devletin topladığı toplam vergiler içerisindeki oranı yüzde yetmişler olsun ki bu yıl sonunda yüzde yetmiş üçlere çıkacağı öngörülüyor. Dolayısıyla en adaletsiz vergi sisteminin olduğu bir ülkede bütün krizin yükü vergiler yoluyla da işçilere, emekçilere, halka kesilmeye çalışılıyor. Ve bugün Merkez Bankası Başkanı'nın açıkladığı enflasyon raporu da aslında tepeden tırnağa bir itirafname niteliğini taşıyor. Yani yirmi bir yıldır ülkeyi yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarlarının politikalarının, programlarının, Onların ekonomik tercihlerinin aslında sınıfsal ve siyasal tercihlerinin sonuçlarını yaşıyoruz biz. Bugün yaşadığımız tablo, bu işsizlik, yoksulluk, hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, gelir dağılımındaki adaletsizlik, bütün bunlar tesadüfen ortaya çıkmış şeyler değil. Ya da iktidarın, ekonomi bürokratlarının iş bilmezliği, beceriksizliği falan değil. Bu doğrudan ülkeyi yöneten siyasi iktidarın, A K P'nin sınıfsal ve siyasal tercihlerinin sonucudur. Ve bugün aslında Merkez Bankası Başkanı'nın enflasyon raporu da bir itirafname niteliğini taşımaktadır. Örneğin enflasyon hedefini işte yüzde yirmi ikiden yüzde elli sekize güncelledik dendi. Ne oldu tek haneli enflasyon hedeflerine? Yani yüzde elli sekize güncellemek aslında bir yandan bir başka şeyin daha itirafı. Yani TÜİK'i baskılamanın da bir sınırı var diyor iktidar. Yani biz o yüz, e, en son açıklanan yüzde otuz sekizlerin gerçek enflasyon olmadığını biliyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu bugün Türkiye'de en büyük ücret belirleyeni haline geldi. Çünkü Türkiye'de bütün emek gelirleri, işçilerden kamu çalışanlarına, emeklilere kadar bütün ücret gelirleri TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon üzerinden belirleniyor. TÜİK enflasyonu eksik ölçtükçe, hatalı ölçtükçe, şaibeli haline geldikçe TÜİK'in rakamları, işçinin, emekçinin, emeklinin sofrasındaki ekmek daha da küçülüyor. Dolayısıyla TÜİK'i de baskılamanın, TÜİK'i de e, baskı altında tutup gerçekle ilgisi olmayan enflasyon rakamları açıklatmanın da bir sınırı var ve revize ettiler, yüzde elli sekiz hedefini koydular. Bu aslında gerçekten bir yanıyla çok büyük bir itiraf ve bunun sonucu bizler açısından, işçiler, emekçiler, çalışanlar açısından bu yoksulluğun, bu hayat pahalılığı karşısındaki alım gücümüzün gerilemesinin e, çok daha ciddi bir biçimde artacağını gösteriyor. Aslında iktidarın politikası şu: herkesi ama herkesi yoksullukta eşitleyen bir politik yönelim, bir politik tercih içerisinde. Yani iktidar istiyor ki herkes asgari ücretle çalışsın. Benim belirlediğim asgari ücretle çalışsın. İstiyorlar ki herkes benim belirlediğim en düşük memur maaşı düzeyinde ya da onun biraz üzerinde bir ücret alsın. Üniversite hocası profesörlerimize kadar bu böyle. İstiyorlar ki bütün emekliler, ki bugün Türkiye'de on beş milyonun üzerinde emekli var, çalışanlardan sonra en büyük toplumsal kesim, bütün emekliler çok büyük bir kısmı benim belirlediğim en düşük emekli aylığı düzeyinde bir aylıkla hayatını sürdürsün. Bugün yine Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda başka çarpıcı veriler de var aslında. Biz bunu hep gözlemleriz ve raporlarımızda da kullanırız. Asgari ücret kapsamına dair veriler de var. Türkiye'de asgari ücretle çalışanların oranının yüzde altmışlara dayandığını ortalama olarak, ama örneğin inşaat, tekstil, hazır giyim sektörü gibi sektörlerde yüzde yetmişin de çok üzerine çıktığını Merkez Bankası raporunda da yazmış e, Merkez Bankası'nın yetkilileri. Yani Türkiye bir asgari ücretler toplumu haline getiriliyor. Asgari ücrete yapılan artış oranında diğer ücretler artmadığı için herkes asgari ücrete doğru bütün ücretler baskılanıyor. Aynı şey emekli aylıkları, aynı şey memur maaşları, bütün emek gelirleri için geçerli. Yani aslında bir bütün olarak herkesi yoksullukta eşitleyen, gelir dağılımı adaletsizliğini giderek o makası daha da açan, gerçekten şu an en yoksul yüzde beş ile yine TÜİK rakamı en zengin yüzde beş arasındaki gelir farkı yirmi beş kata çıktı. Bu çok büyük bir oran. Dolayısıyla iktidarın tüm politikaları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan, sürekli olarak yoksuldan alıp zengine veren çeşitli mekanizmalarla, işte vergilerle, dolaylı vergilerle, kur korumalı mevduatla, geçmediğimiz köprüler, işte binmediğimiz havaalanlarına ödediğimiz milyon dolarlarla sürekli ama sürekli yoksulu daha yoksul, zengini daha zengin yapan, bütün çarkları bunun üzerine dönen bir düzen inşa ettiler. Burada temel mesele bunun değiştirilmesidir. Örneğin biz her asgari ücret belirlenmesi sürecinde bir mücadele veriyoruz. Asgari ücret şu kadar olsun, bu kadar olsun, bir takım kriterlerle bunun mücadelesini veriyoruz. Ama mesele rakamların peşinde koşmak değil artık Türkiye'de. Yine Türkiye'de iddiayla söylüyorum, Türkiye'nin en önemli, en e, iyi toplu sözleşmelerini imzalıyoruz biz DİSK olarak. Bütün iş kollarında, belediyelerden metal sektörüne, lastik sektörüne kadar, ama imzaladığımız toplu iş sözleşmesinin o imzasının mürekkebi kurumadan aldığımız ücret artışları anlamını yitiriyor. Aynı şey diğer bütün ücretler açısından da böyle. Dolayısıyla mesele asgari ücretin ya da ücretlerin ne kadar olduğu değil, alım gücüdür esas olan ve Türkiye'de ekonomide toplam bir iyileşme olmadan, bu temel sınıfsal ve siyasal tercihler değişmeden, adaletli bir vergi sistemi, yani az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan, faizin, karın, rantın vergilendirildiği adil bir vergi sistemi inşa edilmeden bu gelir dağılımı adaletsizliği, bu tabloyu düzeltmek mümkün değil. Bunun için de kuşkusuz üretime dayanan, biraz önce Öner Hocam söyledi işte tarımla ilgili. Benim çocukluğumda bütün e, öğrenim hayatım boyunca bize hep o öğretildi. Yani Türkiye kendi kendisine yeten tarım açısından bir ülke olarak bildik biz. Böyle büyüdük ve böyle de yaşadık. E, bugün tarımın çökertilmesinden işte sanayi istihdamındaki duruma kadar hem istihdamı daraltan, diğer taraftan e, üretime dayanmayan bir ekonomik politikanın kalıcı güvenceli istihdam yaratacak üretime dayalı bir ekonomik politika olmadan neyi üreteceğimize, nasıl üreteceğimize, ürettiğimizi nasıl bölüşeceğimize gerçek demokratik mekanizmaların işletilmesiyle birlikte işçi sınıfı başta olmak üzere bütün toplumsal kesimlerin söz sahibi olduğu gerçek bir demokrasi olmadan bu tabloyu değiştirmek, bu tabloyu düzeltmek mümkün değil. Yani mesele temel tercihlerin değişmesidir. Temel ekonomik politikanın, rotanın değişmesidir. Ama biz görüyoruz ki seçimden sonra evet çokça söylendi işte yeni ekonomi yönetimi Mehmet Şimşek, Gaye Erkan, işte hepimiz bu gemideyiz, aynı gemideyiz, başka Türkiye yok, herkes taşın altına elini koysun vesaire. Bunun aslında Türkçesi şu: biz bu politikaları daha da ağırlaştırarak devam edeceğiz. Ortak olun ya da herkes taşın altına elini koysun derken söylenen sesinizi çıkarmayın deniyor. Biz de tam tersine hayır, biz bunu hak etmiyoruz. Bu ülke, bu halk bunu hak etmiyor. Hepimiz çalışıyoruz, hepimiz üretiyoruz. Bakın Türkiye'de üretimin, üretimde verimliliğin olağanüstü derecede arttığı bir dönemi yaşıyoruz. Ama buna rağmen ürettiğimiz değerden bu üretimi yapan, Türkiye'nin tüm değerlerini üretenlerin aldığı pay giderek düşüyor. Bunu değiştirmek zorundayız biz. Bunun tam tersi mümkün. Bu tümüyle tercihlerle ilgili bir meseledir. Yani adaletli bir vergi sistemi kurmak son derece mümkündür Türkiye'de. Yani bütün vergi yükünü tabana, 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 hayır tavana yaymak lazım bugün Türkiye'de vergiyi. Aynı şekilde adaletli bir e, gelir politikası. Türkiye'yi bir asgari ücretliler toplumu olmaktan kurtarmak mümkün. Bunun bin bir türlü yolu var ama esas yolu çalışanların, işçi sınıfının sendikalaşmasının, sendikal hakların kullanımının önündeki engelleri kaldırmaktır. Bu konudaki zihniyeti değiştirmektir. Bizim yasalarımızda var olan teşmil mekanizması gibi toplu iş sözleşmesi kapsamını genişletecek mekanizmaların devreye sokulabilmesidir. Çünkü bir ülkede işçi sınıfı, çalışanlar ne kadar örgütsüzse, sendikalaşma ne kadar azsa, toplu sözleşme kapsamı ne kadar sınırlıysa o ülkede asgari ücretle çalışanların oranı o kadar artar. İşte Türkiye bu şekilde bir asgari ücretler toplumu haline getirildi. Yani bizleri yoksullukta eşitleyen bu politikanın, bu yönelimin esastan değişmesi lazım. Bunun tam tersi mümkündür. Yani eşitlik, eşitliği sağlamak, adaleti sağlamak, demokrasiyi bütün kurum ve kurallarıyla işletmek. Biraz önce ifade ettiğim gibi üretime dayalı bir ekonomik politika, kalıcı güvenceli istihdam yaratacak üretime dayalı bir ekonomik politika ve neyi üreteceğimize, nasıl üreteceğimize, üretti, ürettiğimizi de nasıl bölüşeceğimize hep birlikte karar verdiğimiz gerçek bir demokrasiyle Türkiye'de yaşanan bu ağır tabloyu değiştirmek mümkün. Ama Türkiye'nin yaşadığı bu ağır sorunlar karşısında işçi sınıfının çözümleri temelinde bir emek siyasetinin Türkiye'de bütün toplumsal süreçlerin merkezine oturtulması, bunun mücadelesi de DİSK'in mücadelesidir. Biz bugün tüm zorluklara, tüm baskılara rağmen yeni bir mücadele sürecini başlattık ve bu süreç bu hedeflerle, bu taleplerle, gelirde adalet, vergide adalet talebiyle, insanca çalışma koşulları, yaşam koşulları talebiyle bu mücadeleyi hep birlikte bütün sınıf kardeşlerimiz ve bütün toplumsal kesimlerle yan yana omuz omuza büyütme kararlılığındayız. Şimdi tabii gerçekten Türkiye'de bu ağır tablo, bu ekonomik tablo, bu bölüşüm krizi, bütün bu yaşanan ekonomik kriz karşısında bütün faturanın sizin manşette de yazdığınız gibi emeğin daha fazla ezilmesi üzerine kurulmasının e, bir karşılığı var. O da şu. Türkiye'de her şey ama her şey işçilerin sendikalaşmasının, örgütlenmesinin önünde engeldir. Özel bu bir dünya stratejisi, sermaye stratejisi ama Türkiye'de biz on iki Eylül'den bu yana zaten bunu çok ağır biçimde yaşıyoruz. İşte yirmi dört Ocak kararlarının hayata geçirilebilmesi için ta bin dokuz yüz seksende on iki Eylül'e başlayan süreç bugün Türkiye'de devam ediyor ve Türkiye Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu İ T U K'un her yıl yayınladığı Küresel Haklar Endeksinde bütün dünyada, yani beş kıtadaki bütün ülkeler içerisinde, yüz kırk sekiz ülke içerisinde işçi hakları açısından en kötü on ülkeden bir tanesi ve sekiz yıldır kesintisiz bir biçimde bizim ülkemiz, hani dünya bizi kıskanıyor diyorlar ya, bizim ülkemiz maalesef son sekiz yıldır İ T U K'un Küresel Haklar Endeksinde işçi haklarının, sendikal hakların en kötü olduğu on ülkeden bir tanesi. Bu, e, bu utançtan Türkiye'nin kurtulması lazım. Yani yaşanan bu bütün ağır tablo karşısında gelir dağılımı adaletsizliğini düzeltmenin, adaletli bir vergi sisteminin, e, ürettiğimiz değerden hakça payımızı alabilmemizin, bütün bunların yolu işçi sınıfının, emekçilerin örgütlü olabilmesidir. Sendikalaşmanın, sendikal hakların kullanımının önündeki engellerin kaldırılmasıyla mümkündür. Evet, grevler bugün Türkiye'de neredeyse grevleri yasaklamakla övünen ve aynı zamanda grevleri yasaklamaya yeminli bir iktidar yönetiyor Türkiye'yi. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı defalarca özellikle yabancı sermaye temsilcilerine konuşurken gelin Türkiye'de yatırım yapın, grev falan yok. Eğer bir grev kararı alan olursa da hemen onu zaten biz erteliyoruz, yasaklıyoruz diye grev yasaklamakla övünen bir zihniyet var. Buna rağmen grevlerimiz var. Örneğin bugün sabah e, Gebze'de Lastik İş Sendikamızın iki tane fabrikasında yürüttüğü grevde grevci işçi arkadaşlarımızla beraberdik.
Evet.
Diğer bütün grev türleri, genel grev, dayanışma grevi, siyasi grev, bunların hepsi on iki Eylül'de yasaklandı. Dolayısıyla bugün Türkiye'de bütün bu tabloyu çözebilmemizin, bütün bu tabloyu tersine çevirebilmemizin yolu işçi sınıfı başta olmak üzere, ki artık altmışların yetmişlerin Türkiye'sinde yaşamıyoruz. Türkiye bir ücretliler toplumu haline geldi. Dolayısıyla bu tabloyu tersine çevirmenin yolu, Türkiye'de eşitliği, adaleti tesis edebilmenin yolu sendikalaşmanın, sendikal hakların kullanımının önündeki engellerin kaldırılmasından geçer.
Peki.
O nedenle biz e, bu süreç, bu mücadele aynı zamanda bir demokrasi mücadelesidir diyoruz. Demokrasi işçinin ekmeğidir deriz her zaman DİSK olarak. Çünkü demokrasinin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz, emeğin haklarının olmadığı yerde de demokrasi olmaz. Herkesi çalışan, üreten bu ülkede, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten, hani anlaşılsın diye söyleyeyim, beyaz yakalısı, mavi yakalısı, inşaatlarda, plazalarda, A V M'lerde, hastanelerde, belediyelerde, tezgah başlarında, e, basın kurumlarında herkese ama herkesi emeğine ekmeğine sahip çıkmak için sendikalı olmaya, diskli olmaya ve bu mücadelede omuz omuza e, dayanışma içerisinde olmaya da çağırmak isterim bu vesileyle. Teşekkür ediyorum.